Öncelikle sektör olarak bu işi organize eden OGD'ye bence büyük bir teşekkür borçluyuz. Çünkü bir boşluğu dolduracak bu organizasyon. Ülkemizde olmayan bir şeyi getirdiler. Ben inanıyorum ki önümüzdeki yıllarda da bununla ilgili çalışmalar artarak devam edecek. Çünkü sektör açısından tekrardan bir sektöre dikkat çekmek için önemli bir avantaj, bir platform daha oldu demek lazım. Bu nedenle de tüm sektör olarak sahip çıkmamız gerektiğini düşünüyorum. İlk yıl bu tür organizasyonların zorluğu farklıdır. Ama birkaç yıl içerisinde mutlaka rayına oturacaktır. Önümüzdeki yıllarda daha büyük, daha başarılı organizasyonlar olacağını düşünüyorum. O nedenle bu yıl bütün zorluklarını, büyük heyecanını çeken, hazırlayan ekibe teşekkürler göndermekle beraber bir de ellerine sağlık demek gerektiğini düşünüyorum. Ama yine altını çizerek söylüyorum, sektör olarak bizlerin sahip çıkması gerekiyor. Önümüzdeki yıllarda heyecanla bekliyoruz.
Öncelikle tüm otomobil gazetecilerini kutluyorum böyle bir birlikteliği oluşturup böyle bir yarışmayı yaptıkları için. Tabii ki sonuçta seçilen bir birinci olacak. Her sene bir birinci olacak. O birincilere şimdiden kutluyoruz, başarılar diliyoruz bütün sektördeki paydaşlarımıza.
OGD'yi çok önemsiyorum. Uzun zamandır da önemli bir eksikliği doldurduğuna inanıyorum. Otomotiv ekosisteminin Türkiye'de olduğu büyüklüğü düşündükçe bundan sonra daha da ağırlık kazanacağına ve özellikle otomobilcilik alanında da daha verimli çalışmalar olacağına inanıyorum. Hepinizi tebrik ediyorum.
Biz PPG olarak dünyadaki her 3 araçtan ikisinin boya tedariğini sağlıyoruz. Dolayısıyla güzel bir tesadüf. Bugün içerideki 7 aracın tamamının ana sanayideki boya tedariği PPG ile yapılıyor. Bugün %100 su bazlı sistem olarak adlandırdığımız, içerisinde solvent barındırmayan tek boya sistemini PPG sunuyor. Bugün havacılıktan endüstriyele, otomotiv ana sanayiden ototamire kadar birçok alanda faaliyet gösteriyoruz ve bizim dediğimiz tek bir şey var. Biz sadece boya ve kaplama üretiyoruz.
Endüstrimiz büyüyor. Böyle günlerde de aslında hep birlikte olarak otomotiv endüstrisinin gücünü tekrar hep beraber yaşamış, birlikte paylaşmış oluyoruz. Biz de Fiat markası olarak burada olduğumuz için oldukça memnunuz. Bugün Fiat Egea finalistlerden biri. Onun heyecanıyla da buradayız. Egea çok önemli bir proje hem Tofaş için hem Türk otomotiv endüstrisi için.
Otomobil Gazetecileri Derneği'nin bu etkinliğinde olmak çok keyifli. Çünkü yıllardır bunun olması gerektiğini zaten sektörde, sohbetlerde hep konuşuyorduk. En güzeli de doğru bir zamanda, doğru bir ekiple ve çok keyifli otomobiller varken olması oldu. Bizim için çok çok önemli çünkü XC90 çok iddialı. Finalde olmasından dolayı da çok mutluyuz. Güzel sonuçlar bekliyoruz bakalım.
Doğuş Otomotiv Audi markası olarak finalistlerden bir tanesiyiz A4 modelimizle. Bence çok güzel bir organizasyon. Özellikle otomotiv sektörünün böyle nadiren bir araya geldiğini düşünürsek, Otomotiv Gazetecileri Derneği'nin böyle bir organizasyonla tekrar bizi bir araya getirmesi bence çok hoş bir şey. Hem sektör bir araya geliyoruz, hem de böyle nacizane bir ödül töreniyle Türkiye'de yılın otomobilinin seçiliyor olması da bence bir ayrıcalık, bir güzel bir organizasyon. Açıkçası markamız adına da finalistlerden birisi olmak gurur verici bir şey.
Öncelikle ben organizasyonun Türk otomotiv sektöründe önemli bir boşluğu doldurduğunu düşünüyorum. Tabii hepimizin bildiği gibi otomotiv Türkiye'de çok göz önünde bir sektör. Türk halkının otomobile olan ilgisi çok büyük. Ve Türkiye'de de hiçbir zaman böyle bir yılın otomobili çalışması yapılmamıştı. Bence hakikaten bu inisiyatif Türkiye'de bu açıdan çok önemli bir boşluğu dolduracak. Çok da büyük ilgi göreceğini düşünüyorum. Bu açıdan bu organizasyonda emeği geçen tüm gazeteci arkadaşlarımıza ayrıca çok teşekkür etmek istiyorum.
Değerli konuklarımız hoş geldiniz. Bu özel gecemizde bizleri burada bizlerle birlikte olduğunuz için gerçekten çok teşekkür ediyorum. Bugün Türk otomotiv sektörü bana göre tarihi bir gün yaşıyor. İlkini düzenliyoruz. Yılın otomobili seçmekle. Burada sona geldik. Artık yani hani 2 aydan beri yaptığımız işin artık son anı ve Türkiye'de Türkiye'nin otomobilini 64 tane uzman gazetecinin oylarıyla belirledik ve birazdan açıklanacak. Bu organizasyonu gerçekten hakkıyla yapmamızı sağlayan sponsorlarımız PPG Oto Tamir Boyaları, Bridgestone ve Intercity İstanbul Park ve değerli yöneticilerine çok teşekkür ediyorum. Onların sayesinde bu geceyi düzenleyebildik.
Öncelikle PPG Oto Tamir Boyaları sponsorumuza teşekkür edeceğiz.
Çağrı Bey, duygu ve düşüncelerinizi almak isteriz.
Daha kolay olur senin için.
Öncelikle herkese iyi akşamlar demek istiyorum. Bugün burada Türkiye'nin lokomotif sektörlerinden biri olan otomotiv sektörünün siz değerli temsilcileri ve son tüketiciyi tarafsızca yönlendirmeye çalışan emektar otomotiv gazetecileriyle birlikte olmaktan çok büyük keyif alıyoruz.
Ayağınız mı? BMW. Yarım saat.
PPG olarak biz globalde her 3 araçtan birinin boya tedariğini sağlıyoruz. 20 senedir Türkiye'deyiz. Son 3 senedir hızlı bir büyüme trendindeyiz.
Evet, biz de Bridgestone markamızda böyle bir geceye, güzel geceye katkıda bulunmaktan keyif alıyoruz. Biz de malum lastik sektörünün lider oyuncusuyuz. Her Türkiye'de satılan her üç lastikten biri bizim lastiğimiz. Tercih ettiğiniz için teşekkür ediyoruz.
Ve şimdi de ilk aşamamızın gerçekleştiği Intercity İstanbul Park'a teşekkür edeceğiz.
Öncelikle biz Intercity olarak İstanbul Parkı çürümeye terk edilmiş bomboş bir yeri 3 sene önce aldığımızda amacımız orayı Türkiye'nin motor sporları, otomobil ve trafik kültürü merkezi yapmaktı. Şu anda diyebilirim ki onu yapmış durumdayız ama hala yapacak çok şey var. Dolayısıyla böyle güzide bir organizasyon orada ağırlamaktan biz çok mutlu olduk.
Düşüyor.
Süper bir organizasyondu. Avrupa standardına belki daha üstünde. İnşallah seneye ve ondan sonraki senelerde de aynı organizasyonu İstanbul Park'ta beraberce yaparız. Teşekkür ederim.
Otomotiv Gazetecileri Derneği bundan sonra her yıl Türk otomotiv sektörüne katkı sağlayanlara da uzarak onları da onurlandırmayı amaçlıyor. Çalışmalarıyla öncü olan bazı isimler ve şirket. Kuşkusuz en önemli role sahip isimlerden biri yakın zaman önce kaybettiğimiz Sayın Mustafa Vehbi Koç. Otomotiv Gazetecileri Derneği yönetimi Sayın Mustafa Koç'a Türk otomotiv sektörüne verdiği katkılardan dolayı bir şükran plaketi sunmak istiyor bu akşam. Cenkçimen, buyurun, mikrofon sizin.
Efendim iyi akşamlar herkese. Çok değerli bir ödül. Mustafa Bey adına aldım. Mustafa Bey'i hep hasretle, özlemle anıyoruz. Hepiniz takip ediyorsunuz. Koç Holding son dönemlerde otomotivde çok büyük yatırımlar yaptı. Yani tarihinin en büyük yatırımlarını aynı anda gerçekleştirdi. Çok zor projeler vardı. Mustafa Bey son derece pratik birisiydi ve çok hızlı karar alan birisiydi ve meselenin özünü anladığı zaman hemen yol açan bir özelliği vardı. Ve çok takıldığımız yerde, bu önemli projelerde hep bizim yolumuzu açtı, destek verdi, cesaret verdi hepimize. Kendisini tekrar hasretle, özlemle andığımızı söylemek istiyorum. Şimdi bu gece çok önemli bir gece.
OGD oluşumu için bir kere bütün arkadaşları tebrik etmek istiyorum. Bütün Türkiye'deki gazetecilerin, otomotiv gazetecilerinin bir araya gelmesi bence çok çok güzel bir organizasyon. Geç kalınmış da bir organizasyon, onu da söylemek istiyorum ama yapılmış olması bence önemliydi. Diğer önemli konu da Türkiye otomotiv pazarında yaklaşık 1 milyon adetlik bir pazarda yılın otomobilin seçilmemiş olması da bence önemli eksiklikti. Bu gece esasında ikisini birden arkadaşlar gerçekleştirmiş oluyorlar. Hepsi son derece heyecanlı. Bazı arkadaşları ben hiç takım elbiseyle görmedim. Bu akşam takım elbiselerini de giymişler. İnanılmaz heyecanlılar. Tabii biz de heyecanlıyız. Bakalım ödülü kim alacak? Heyecanla bekliyoruz. Tekrar teşekkür ediyorum. Hepinize başarılar diliyorum. Seneye görüşmek üzere inşallah.
Ve yılın otomobili Türkiye'de Skoda Superb.
Türkiye'de yılın otomobili Skoda Superb oldu. Tekrar teşekkür ediyoruz.
Müthiş, inanılmaz mutluyum, gururluyum. Marka adına, arkadaşlarım adına, üreticimiz Skoda adına. Sonuçta aracı biz üretmiyoruz ama bizler temsil ediyoruz. Dolayısıyla şu an temsilen onların da gururunu paylaşıyoruz. Hakikaten müthiş bir organizasyondu. Ben 22 aracın ön elemesine de İstanbul Park'a gittim. Neredeyse tam gün oradaydım. Avrupa'da da benzer yılın otomobili organizasyonlarına şahit olmuştum farklı vesilelerle. Hakikaten şu an Otomotiv Gazeteciler Derneği'nin yapmış olduğu organizasyon Avrupa'daki muadillerinden hiç de aşağı kalır yanı yoktu. Ben bizzat gözlemledim. Herkes çok ciddi titizlikle, ciddiyetle, detaylı bir şekilde tüm araçları değerlendirdi ve 7 araç finale kaldı. İşte bu gördüğünüz araçlar her biri birbirinden farklı yönleriyle üstünlük sağlayan 7 tane farklı model. Tabii ki bu çetin rekabetin içerisinden OGD üyelerinin bizi tercih etmesi bize ayrıca bir gurur veriyor.
Diğer gurur veren bir unsur, mutluluk veren bir unsur. Türkiye'de ilk defa yılın otomobili seçiliyor. İlk defa bu sektörde böyle bir ödül veriliyor. Bu ödüle de layık bulunmuş olmaktan dolayı son derece mutluyuz. İlkler biliyorsunuz unutulmaz. Zaten OGD'nin yaptığı hiçbir şey unutulmuyor. Bundan sonra da çok daha güzide işlere imza atacaklarına eminim. Tüm OGD üyelerini, yönetim kurulunu, başta Ufuk Sandık'ı tebrik ediyorum. Böyle bir fikir yarattılar. Herkes arkalarından gitti bu fikrin ve sahip çıktı. İşte sonuç ortada. Bugün biz kazandık ama aslında sektör kazandı.